Rahmet, merhamet ve dayanışma ayı mübarek Ramazan'ı idrak etmeye çalışıyoruz. Şehit ailelerimizden hekimlerimize, iş dünyamızdan Mehmetçiklerimize, toplumumuzun her kesimiyle bir araya geldik, iftar sevincini paylaştık. Bugünkü iftarımızı devlet koruması altındaki siz kıymetli çocuklarımızla yapmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Rabbim bizleri Ramazan-ı Şerif'e kavuşturduğu gibi sağlık ve afiyetle bayrama da eriştirsin diyorum. Ülkemizin dört bir yanında çocuk evlerinde ve çocuk sitelerinde devlet korumasında hayata hazırlanan binlerce evladımız bulunuyor. Elbette anne babanın yeri ayrıdır. Her ikisini de kaybetmiş bir büyüğünüz olarak şu yaşta hala özlemlerini duyduğumu itiraf etmek isterim. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde devlet hem anadır hem babadır. Kimsesizlerin kimsesi olan devletimiz çeşitli sebeplerle anne babasından ayrı düşen çocuklarımızın sığınacağı yegane güvenli limandır. Devletimizin kanatları altındaki çocuklarımız seksen beş milyon vatandaşımızın ortak evladıdır. Bunun son örneğini altı Şubat depremlerinde gördük. Ebeveynlerini kaybetmiş çocuklarımıza bakanlığımız vasıtasıyla hemen sahip çıktık. Devlet çocuk evleri ve siteleriyle kalacak yeri olmayan çocuklarımızın bakımını zaten üstleniyor. Bununla birlikte bizim tercihimiz mümkün olduğu durumlarda çocuklarımızın aile fertleriyle hayatlarını sürdürmelerinden yanadır. Korunmaya muhtaç çocuklarımızla birlikte yaşayan aile bireylerini destekleyerek bunu sağlamaya çalışıyoruz. Çocuğun aile fertleri yanında hayatını sürdürmesinin mümkün olmadığı durumlarda da devlet kurumlarını devreye sokuyoruz. Çok sayıda farklı yaş grubundan çocuğun bir arada kaldığı yurt modeline tamamen son verdik. Bunun yerine her bir evde en fazla on çocuğun ikamet ettiği çocuk evleri ve çocuk evleri sitesi modelini getirdik. Evlatlarımız yüz on beş çocuk evleri sitesinde yedi bin iki yüz otuz dört çocuk uzman personel desteğiyle hayata hazırlanıyor.
Ülke genelindeki bin yüz seksen beş çocuk evimizde ise beş bin beş yüz altmış yedi çocuğumuz kalıyor. Toplam on dört binin üzerinde çocuğumuza ise koruma ve bakım hizmeti veriyoruz. Sevgili çocuklar, değerli misafirler, ülkemiz nüfusunun yaklaşık yirmi üç milyonunu oluşturan çocuklarımızın her biri devlet ve onun yöneticileri olarak bizlerin sorumluluğu altındadır. Doğum öncesinden başlayarak çocuklarımızın sağlığından eğitimine her ihtiyacını karşılamak için gece gündüz çalışıyoruz. Nüfusumuzu en büyük gücümüz olarak gördüğümüz için çocuk sayımızın çokluğuyla övünüyoruz. Gerçi son dönemde ailelerimizin ortalama çocuk sayısı bir hayli düşmüş olsa da inşallah aldığımız tedbirlerle bunu da aşacağız. Gözlerini dünyaya açan her evladımızın hayatının her anında, her ihtiyacında yanında olacağımız bir sistem kurduk. Bizim inancımızda insan yaratılmışların en şereflisidir. Çocuklarımız başta olmak üzere insanımıza yaptığımız her hizmeti bu anlayışla gerçekleştiriyoruz. Şunu bilmenizi isterim. Türkiye Cumhuriyeti müşfik, şefkatli, sosyal devlet özelliği çok güçlü olan bir devlettir. Her birinizi başarılı, donanımlı, iyi eğitim almış bireyler olarak yetiştirmek görevimizdir. Devletimizin koruması altındaki çocuklarımızın da geleceklerine güvenle, umutla, heyecanla bakmalarını önemsiyoruz. İnancın ve azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Sizler hayata sıkı sarılır, çalışır, emek verir, gayret gösterirseniz Allah'ın izniyle hiçbir engel önünüzde duramaz. Sizlerden devletinizle birlikte kendinize güvenmenizi, özgüven sahibi olmanızı, asla karamsarlığa kapılmamanızı özellikle rica ediyorum. Burada şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum. Devletimizin koruması altında olan çocukların toplumumuzun şefkat kanatları altına alınarak korunması da şart. Aile bireylerinin eksikliğini evlatlarımıza hissettirmeme noktasında milletimizin tüm kesimlerine görev düşüyor.
Bu konuda nasıl olsa birileri ilgileniyor, nasıl olsa devlet sahip çıkıyor mantığıyla hareket edilmesini doğru bulmuyoruz. Hepimiz seksen beş milyonluk büyük Türkiye ailesinin üyeleriyiz. Bu anlayışla birbirimizi gözettiğimizde sorunların daha da hafifleyeceğine, daha sağlıklı, huzurlu, güvenli bir toplum olacağımıza inanıyorum. Bu düşüncelerle iftar soframıza neşe kattığınız için sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Her birinizin, her birinizin tek tek gözlerinden öpüyor, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz.